Evet arkadaşlar, Uçar Motor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere R S dört yüz R K S'nin yeni gelen R S dört yüz modelini tanıtacağım. Kendisi son zamanlarda R K S'nin büyük hacimli motorlar serisinin yeni üyesi oluyor. Bu aralarda bu tip motorlara yatırım yapmaya da devam ediyor kendileri. Çift silindir dört yüz C C'lik bir blok üzerinde mevcut. otuz sekiz nokta iki gibi bir beygir üretiyor. Aynı zamanda da otuz iki otuz üçe yakın norm ürettiği bir tork gücü var. Kendisi oldukça kompakt, küçük. Yaklaşık tahmini söylüyorum, hiç ölçmedim ama yaklaşık herhalde bir sele ölçüsü de seksen santimlerde falan anca, hiç küsurat olmadan. Kısa boylu minyon tipli arkadaşların da çok rahat kullanabileceği yüz altmış sekiz kilogram ağırlığında fabrika verisi, boş ağırlığı. Doldurduğumuzda da herhalde bir yüz seksen yüz seksen beş kilolara falan gelecektir. on yedi litrelik bir yakıt depomuz var. Çok şık bir selemiz var. on yedi inçlik jantlarımız var. Ön frenimiz, komple ledlerimiz vesaire vesairelerimiz var. Biz önce her zamanki gibi farlarımızla başlayalım. Hatta şöyle çevirip de başlamak istiyorum ben. Çünkü far tasarımı gerçekten çok hoş duruyor. Gene tabii bildiğimiz klasik bazı Japon naked'larını andıran bir far tasarımı var. İzleyen, işi bilen arkadaşlarım hangi modelden bahsettiğimi bileceklerdir. Şöyle anahtarımızı şuradan alalım, ezilmesin. Komple led dedik farlarımızı, sinyallerimiz, arka stoplarımız, gene bütün aydınlatmalarımız olduğu gibi led şu anda. Evet, teyidini de almış olduk. Ön frenimiz çift disk. Aynı zamanda merkezlerimiz de çift tabii doğal olarak. Aynı zamanda kombinemiz de mevcut. Ön arka A B S mevcut. Hem A B S hem kombine fren sistemi koymuşlar. Yani neden yapmışlar şu an anlayamadım ama yapmış. Adam ne olur ne olmaz diye. Hem A B S hem kombine fren sistemi ve aynı zamanda gördüğünüz gibi papatya disklerimiz mevcut. Hem sağ hem sol tarafta. Yani ön freni oldukça sağlam bir şekilde tutacağını kendisi zaten göstermiş durumda. Arka frenimizi de hemen bir kontrol edelim. Aynı şekilde A B S'miz yine standart. Aynı diskin tek versiyonu da arkaya kullanılmış. Bir farımızı yakalım mı ya? Farlardan frenlere doğru indik ama o ara bir de sesini duyalım marş yapmışken far için. Biraz geç geliyor ama. Gerçi motor çalışıyorken sesim ne kadar net geliyor bilmiyorum ama çift silindirin sesi biraz farklı tabii gördüğünüz gibi. Buradan da selektörümüzü yapıyoruz. Göstergeye birazdan geleceğim. Göstergesi biraz böyle değişik, egzantrik bir ekrana sahip kendisi. Sesinden de bahsetti. Gördüğünüz üzere çift silindir ama minyon bir motosiklet olduğu için oldukça güçlü ve agresif bir sürüş hissiyatı vereceğini düşünüyorum. Şu an biz metalik gri olan rengiyle beraberiz. Bu kırmızı şasili oluyor. Ben genelde kırmızı rengi ayrı sevdiğim için kırmızı şasili olsun diye bunu tercih ettik. Bunun aynı zamanda bir de fosforlu yeşil jantlı, siyah renkli depolu ve bakır depolu siyah jantlı olan versiyonları da mevcut. Toplamda üç rengimiz var. Çift çıkış egzoz yapmış arkadaşlar. Aynı zamanda görüntü anlamında, görsel açıdan güzel görünsün diye yapılmış ama bu aynı zamanda dışarıdan da motosikletin çift silindirli bir makineye sahip olduğunu hissettirmek adına da yapılmış. Bence güzel de olmuş. Yani hem yassı hem yukarıya yük-, yüksek gözükmüş. Zaten sesin de, e, tok gelişi bundan kaynaklı. bir yetmiş altı boyunda biri olarak üzerine bir oturup oo, oldukça da rahat olduğunu söyleyebilirim. Amortisörleri biraz sert ama dediğim gibi yani dört yüz C C çift silindirli bir makine çok da yumuşak olduğunda bu sefer virajlarda vesairelerde fazla sallayacak bizi.
Sallamaması adına, çünkü hafif olduğu için sallar, sallamaması adına biraz sert girişmişler konuya. Yol tutsun diye yapılmış bir önlem diyebiliriz. Motor naked bir makine olduğu için görselle alakalı çok anlatılacak bir şey yok. Bu arada deri döşeme bir selemiz var. Oldukça da konforlu. Ee, görseli çok güzel olmuş. Renklere de uymuş bence. Aydınlatmalarımızın komple led olduğunu söyledik. Bloğumuzdan bahsettik. Ee, tekrar hatırlatayım, otuz sekiz beygir gücünde, otuz üç newton tork üretiyor. yüz yetmiş kilo boş ağırlık, yüz seksen beş kilo da dolu ağırlığı var. Yani yüz seksen kilo ortalama bir motosiklet ağırlığı der dersek buna, güç anlamında bence yaklaşık çift silindirli bu beş yüz C C'lik makineler kadar bir gideri olacağını düşünüyorum. Top speed'de ya da hızlanmalarında. Torku biraz altlarda kalmış. Yani e, motor verimliliği ya da motorun ömrünün uzun olmasını düşünülerek gerçekleştirilmiş bir değer diye düşünüyorum. Tabii ki de su soğutmalı. E, soğutma sistemine hiç girmiyorum bile konuya. Dediğim gibi çıplak bir motosiklet olduğu için çok detaylı böyle görsel anlamda anlatılacak bir şey yok. Zaten şu anda görsellerini de izliyorsunuzdur büyük bir ihtimal bütün detaylarını. Makinenin en önemli özelliği, birincisi çift kumanda ve çift anahtarla geliyor görmüş olduğunuz üzere. En büyük özelliği dedim. Hatta deneyelim. Şu anda sıcağı sıcağına birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda motosikletin en önemli özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Uzaktan çalıştırması mevcut. Çift kumanda ve çift anahtar geliyor diye söylemiştim zaten. Açma tuşuna bastıktan sonra, o alarm sesi de bayağı yüksek. Şimşek işaretli iki kere peş peşe bastığımızda gördüğünüz üzere çalışmaya başlıyor. Tekrardan kapatma tuşuyla da hem alarmı devreye sokup hem de motoru istop etmiş oluyoruz diye düşünüyorum. Deneyelim. Evet. Hepsini aynı anda yapmış olduk tek tuşla. İnşallah şu an açmışımdır alarmı. Evet, açmışız. Bir de ekranımızdan bahsedelim. Neler var neler yok içinde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere ekran oldukça sade ve şık görüntüsü var. İki tane farklı modu var. Biri bu, biri de bu mod. Neyimiz var? Trip metremiz var. Toplam kilometremiz var. Akü göstergemiz var. Hararet göstergemiz malum. Benzin göstergemiz malum. Saatimiz, vites göstergemiz, A B S ve motor arıza ışığımız olmakla beraber oldukça sade ve ihtiyacımız olan kadar bilgiyle donatılmış bir ekrana sahibiz. Diğer modumuzda bu şekilde. Farklı bir şey koyulmuş mu diğer modda? Yok. Sadece mod değişmiş oluyor. Trip metre sıfırlaması ve kamerayla ilgili bilgilendirmeyi henüz fabrikadan da yetkili kimseden bir şey öğrenemedik. Ya uygulaması var bununla ilgili. Kamerası var bu arada bu motorun. En önemli özelliklerinden biri dedik. Görmüş olduğunuz gibi kamerası var. Kameranın buradan düğmesiyle açılıp kapaması var. Kayıda başlıyor ama bu kayıtları biz telefonumuza nasıl alıyoruz? Ee, ya da bir uygulama üzerinden mi çekiyoruz? Ya da bu aldığımız kayıtları nasıl ulaşabiliyoruz? Nasıl izliyoruz? Bununla ilgili henüz fabrika bir açıklama yapmadı. R K S bayisi olarak ne yazık ki henüz biz de bir bilgilendirilmedik bu konuda. Motora daha yeni geldi. Dün geldi. Bugün videosunu çekiyoruz. Öğrendiğimizde bununla ilgili bilgilendirmeyi de bu videonun altında yorumlar kısmında bulabileceksinizdir. Ekranımızı anlattık, motorumuzu anlattık, bloğumuzdan bahsettik.
Lastik ölçülerimizden bahsetmedik. Arka yüz elli, ön yüz on klasik on yedi inçlik jantlarımız mevcut. Evet. Ve Kenda lastiklerle geliyor. Mevsim normallerinde iş görür ama dediğim gibi her zamanki gibi ne yazık ki naylon bir lastik olduğu için yağmurlu havalarda ya da soğuk havalarda ya da çok sıcak olmayan herhangi bir havada önermediğim lastik markası. Uzun vadede kullanacak olan arkadaşlarım tabii ki de lastik değişimine gitmelerinde kendi sağlıkları için de faydaları var. Son bir kez daha süzdüm ama çok da anlatılacak bir şey kaldığını düşünmüyorum. Şu anda kampanyada yüz doksan küsür lira gibi bir lansman fiyatı mevcut. Yeni çıktığı için malumunuz. Benim tahminim Kasım ayı içerisinde de bu lansman fiyatıyla devam edecektir. Yani e, günümüz ekonomisinde çift silindirli, büyük hacimli bir motosiklete iki yüz elli üç yüz bin bandının altında pek sahip olmak mümkün olmadığı için gene fiyat performans bir motosiklet diyebiliyorum. Uzun vadede nasıl bir karşılık görecek? Onu hep birlikte göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bu konuyla alakalı ya da başka modellerimizle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şeyi bu videonun altında bize yorum olarak gönderebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.